Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte bu video içerisinde toplamda altı tane ultra paket açmış olacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? Şu anda şöyle bir etkinlik var biliyorsunuz ki, özel elmas avı etkinliği. Ee, ben geçen hafta, geçen hafta dediğim gerçi üç dört gün falan oluyor. üç dört gün önce de bu görevi yapmıştım arkadaşlar. Ee, videosunu çektim. beş dakikalık bir video çektim. Ee, herhangi bir videonun üstüne ekleyemedim. Eklemeyi unuttum. Ee, bu videonun üstüne ekleyeceğim. O videomuzda üç tane paket açmıştık. üç tane ultra paket açmıştık. Şimdi yine sizlerle birlikte üç tane ultra paket açacağız. Nasıl yapacağız bunu? iki tane ultra paket açtığımızda zaten e, üçüncüsü de bize ödül olarak geliyor diyebiliriz buradan. Bir tane de tabii mega paket, yanında da yüzde bin şans aynı şekilde. E, o şekilde arkadaşlar, hız kaybetmeden e, gidelim ultra paketimizi açalım. iki tane açıyoruz. Bir tane ultra paket ödülü kazanıyoruz. Tabii yanında bir tane de mega paket kazanacağız. Hemen ultra paketimizi açmaya başlayalım. yedi bin elmasla başladıydık değil mi? Yani ultra paketlerden biliyorsunuz büyük oranda elmas aldığımız için zaten e, çok da bir zararımız olmayacak diye düşünüyorum. altı yüz yedi yüz elmas falan alıyoruz arkadaşlar çünkü. O şekilde. Bakalım kaç elmas alacağız. Hızlı hızlı basıyorum çabuk tamamlanması için. Daha etki etmiyor herhalde hızlı hızlı basmam. Evet. Sanırım bir altı yüz elmas falan alacağız arkadaşlar. altı yüz altmış elmas aldık. Gayet güzel. Hemen gidelim ikinci ultra paketimizi açalım sizlerle birlikte. yedi binin altına düştük. Ee, birazdan toparlayabilecek miyiz bilmiyorum. Deneyeceğiz. altı bin dokuz yüzdeyiz şu an. Evet, bir sürü Flashpunk'a kart aldık. Fakat hepsi bir yıldızlı arkadaşlar ya maalesef ki. Neyse bakalım, e, tamamlandıkça artık üç yıldızlılarla çıkacak. Bu arada Mustang'in bin kart üstüne çıktık Mustang'de. E, bin sekiz yüzlerde falan tamamlanıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Onu da tamamlayacağız inşallah. Vahşi Savaşçı, bakalım senden ne kadar elmas alacağız. İkinci ultra paketimizi açtık. beş yüz seksen elması da buradan kazandığımıza göre altı bin elmasın altına düşmüşüz arkadaşlar. Şimdi burada bize göstermesi lazım, aynen öyle. Elmas avı etkinliğinden almış olduğumuz ödülleri hemen sizlerle açalım. altı bin elmasımız vardı. Bakalım ne kadar çıkartabileceğiz. yüz on beş, e, kartı buradan alıyoruz. Yine Flashpunk aldık. Flashpunk'ın şu anda iki yıldızlı yeteneklerini topluyoruz yavaştan. üç yıldızlıları bu videoda geçebilecek miyiz bilmiyorum ama deneyeceğiz en azından şansımızı. Büyük top almışız Flashpunk'a bu arada.
Bakalım Mega'dan kaç elmas alacağız? Onu da bir görelim arkadaşlar. iki yüz seksen elmaslı da Mega paketten aldık. Şimdi Ultra paketimize geçmenin tam zamanı. Üçüncü Ultra paketimizi de şimdi sizlerle birlikte açıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir kutu açılımı oldu. üç yıldızlı ilk yeteneğimizi aldık Flashbank'a. Artı bir çift gol, artı bir bomba, artı bir buz kale, görünmez top, klan kaleci bilmem ne falan filan. Ee, bu artı dokuz, e, şey zıplamadır, boyuttur falan onlardan almadık ama bu şekilde yeteneklerini aldık. Onlar da güzeldir. Yani o, o Paxio'yu artı on boyut almışız arkadaşlar. beş yıldızlı, gayet güzel. Keşke Flashbank'a falan alsaydık. Tabii ki çok daha güzel olabilirdi. El Nino, bakalım senden ne kadar elmas alacağız. Buradan da yine bir altı yüz elması yakalarız herhalde ya. Bir yedi yüz dese fena olmaz aslında. yedi yüzü göreceğiz sanırsam arkadaşlar. Çok fazla kart verdi çünkü. Bakalım kaç diyeceksin bize. altı yüz kırk dört elmas arkadaşlar. Güzeldir. Buradan şimdi bize Flashbank'ın yarayacak, e, bir yeteneğini görelim. Bu yarar arkadaşlar. Çift golü mutlaka ekleriz. E, artı bir bombayı belki ekleriz, belki eklemeyiz. Onda çok emin değilim. Flashbank'ın yetenek slotu geniş olduğu için belki eklerim arkadaşlar. Belki de onun yerine artı altı şut mut falan onu da ekleyebilirim. O şekilde onun dışında eklenecek pek de bir şey yok gibi. Aynı bir ihtimal olsa eklerim. O şekilde ödüllerimizi al dedik arkadaşlar. Şimdi biz kaç tane ultra paket açtık? üç tane ultra paketi açtık arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ben üç tane daha ultra paket açmıştım yaklaşık üç dört gün önce yine. Ee, videoyu koymayı unuttum. Bu videoyu onun üstüne ekleyeceğim. Şimdi sizleri o videoyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yapmak isteyip de ertelediğim elmas avı görevini şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Son yirmi dört dakika kala, e, bunu bir sonraki videoma eklemeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bizim üç bin elmas harcamamız gerekiyor. Acilen eğer harcarsak bir ultra paket, bir mega paket ve bin şans kazanacağız. Ee, üç bin elması nerede harcayacağız? Tabii ki gidelim iki tane ultra paket açalım arkadaşlar. O şekilde bir harcama yapalım. Yani en karlısı bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Başta aklıma altın almak geldi. Fakat, ee, eğer ki biz yüzde iki bin altın çıkartabilirsek maç başı beş yüz bin altın kazanacağız. O yüzden altın al-, almak yerine o yüzde iki bin altın çıkaracağımız zamanı beklemek daha iyi olur diye düşünüyorum. Ultra paketimizi hızlıca açıyoruz. Yetenekleri sattım bu arada arkadaşlar. O yüzden artık yeteneklere de kart alabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Onun dışında beş yıldızlı yetenek alamadık maalesef. Sağlık olsun. Mage'e kart aldık. Çok güzel oldu. Mustang'e, ruh avcısına ve yanında da Tüylü kuyruk sıradan. Bu da kaç elmasa dönüşüyor göreceğiz şimdi. Hala da göremiyoruz. Bayağı bir elmas alacağız herhalde arkadaşlar biz buradan. altı yüz kırk sekiz elmas aldık. bin beş yüz elmas verdik. Yani ultra paketi dokuz yüz elması açmış gibi bir şey olduk arkadaşlar. Pilot Sincap'ı sanırsam ki tamamladık arkadaşlar. Bu yüzden dolayı Pilot Sincap'a kart alamadık diye düşünüyorum. Hemen gidelim şu Pilot Sincap'ımıza biz bir bakalım. Kaç kart olmuş, ne kadar lazımmış falan filan. Neredesin pilot? Burada değil. Bir sonraki yerde olması lazım. Heh, buradaymış. iki yüz elli iki kartı var. Dördüncü seviye. Dediğim gibi büyük ihtimalle Pilot Sincap'ın görevlerini tamamladık. Ee, bir sonraki videoda aslında şey yapabiliriz. Ee, Pilot Sincap'ı altıncı seviye yapıp onunla oynayabiliriz. İkinci ultra paketimizi açıyoruz. Bakalım buradan ne kadar elmas, ne kadar kart kazanabileceğiz. Haydi bakalım, iki yüz otuz kart tabii ki yine. beş yıldız yetenek istiyoruz lütfen. Haydi haydi çık. Maalesef ki çıkartamadık arkadaşlar. Yine Mage Mustang'e kart aldık. Pilot Sincap'a kart çıkmadığına göre büyük ihtimalle biz Pilot Sincap'ı fullledik arkadaşlar. Mage'e neden bir tane kart veriyorsun ya? Şu an hani burada en çok kart almak istediğim karakter Mage ve Mage'e bir tane kart veriyor arkadaşlar. Ayıp yapıyorsun Masamacığım. Çok ayıp yapıyorsun. <laughs> Neyse bakalım. Zarif Golcü'den ne kadar elmas alacağız? Şimdi bunu göreceğiz. altı yüz yirmi elmasla buradan aldık arkadaşlar. Yani iki ultra paket açmaktan biz bin iki yüz elmas falan kar ettik. Çok güzel oldu. Ve tabii ki burada da ödüllerimiz var. Ee, elmas avı etkinliğinden gelen ödüllerimiz. Bunları da biz hemen sizlerle birlikte açalım. Bu arada yetenekleri tam zamanında satmışım arkadaşlar. Satmasaydım bu yetenekler boşa gidecekti. beş yıldızlı yetenek maalesef. Mage'e kart vermedim deme ama. Mage'i biz bitirdik mi arkadaşlar yoksa? Bir dakika. Şu an Mage bittiyse var ya çok güzel olur bizim için. Mage'i bitirdiysek arkadaşlar yeraltı kralını açmamız için e, başka bir görev kalmamış demektir. Yani tabii yani önümüzde engel kalmamış demektir daha doğrusu. İnşallah Mage'i bitirmişizdir. Ödülleri al diyelim. Ee, neredesin Mage? Mage, Mage, Mage neredesin? Hemen seni biz bir bulalım. Aslında bu videoda çok uzun oldu. dört dakika oldu neredeyse. Ee, bunu direkt tek bir video halinde mi yüklesem, başka bir videoya mı eklesem bilmiyorum ama Mage'in bin sekiz yüz doksan kartı olmuş arkadaşlar. Daha tamamlanmış olmaması gerekiyor ama Göreceğiz. Ultra paketten de çıkmazsa match tamamlandı mı diyeceğiz artık. Bilemiyorum artık kaç tane kart lazım. Onu da kestiremiyorum. Biliyorsun son karakterlerin kart miktarları daha çok arttı. Tam olarak kaç kart onu da bilmiyorum. Pilot Sincap'a kart aldık. Jack'e, Mustang'e verdi. Ruh Avcısı'na verdi. Golcü Tavşan'a verdi. Mage'e yine kart almadık arkadaşlar. Yoksa biz Mage'i tamamladık mı? Şu an kafamda deli sorular. Ee, tamamlayıp tamamlamadığımızı da nereden anlayacağız? Neyse ben bir gruplara falan bir sorayım arkadaşlar. Bu arada Golcü Tavşan'la bayağı bir kart aldığımıza göre iyi bir elması da buradan alacağız sanırsam. Bakalım şansımıza artık. Neye veriyorsun? Ama pardon, ne kadar elmas veriyorsun? altı yüz elli iki elmas daha kazandık arkadaşlar. Ödülleri topla diyelim. Yani elmasımız yine beş binin üstündeydi. Hala da beş binin üstünde. Hiç zararımız olmadı neredeyse. Bu şekilde arkadaşlar. E, videoyu da burada bitirelim. Yani videoyu bitirelim dedim. Nasıl yapsak bunu, tek bir video halinde mi yapsak bilemedim arkadaşlar şimdi ya. Neyse bunu ben başka bir videoya ekleyeyim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.